İzledim bugün. Pek bir konuşuyordunuz hepiniz yine. Anlat bakalım. Ne oluyor aşağıda?
Vallahi ne anlatayım? Böyle herkes bir tek yürek oldu. Her sanki bütün oda evleniyor salak oğlanla görsen. Böyle herkese bir heyecan bir heyecan.
Ben biliyorum ama ne yapacağımı.
Ne olacak bundan sonra? Yani ne yapacağız?
Bu birlikte çözmemiz gereken bir problem.
Problem değil bu. Problem yok.
Her problem problem değildir Felicia. Problem matematikte bir olguyu eldeki verilerle değerlendirip bir sonuca, bir yasaya ulaşmak için sorgulanması gereken adımları temsil eder.
Aa, o zaman oldu.
Anladın mı?
Tabii.
Tamam.
Hmm, Kutlu, ben sana hamileyim demiştim ya. Ama
Felicia!
ne oldu?
Benimle geliyorsun.
Neden?
Sana her dakika hesap mı vereceğim? Gel diyorsam geleceksin.
Hey, hadi gidelim.
Dur.
Ben senin patronunum. Rica etmiyorum. Emrediyorum.
Hey git buradan, seni istemiyoruz Nine.
Bak, Kutlu'yu üzüyorsun.
Hey sus, ben onun susmasını istiyorum Felicia, sussun.
Yaman ne demişti bu sabah sana?
Canım iş için. Gidiyorum, geleceğim yine yanına.
Nine Felicia, onun burada olmasını istemiyorum, gitsin.
Söz veriyorum. Geleceğim yine.
Nine.
Söz veriyorum.
Tamam.
Kutlu'yu da odasına bırakalım önce. Tek başına kalmasın burada. Daha bilmiyor buraları.
Hadi. Bu ne?
Ee, düğünsüz karı koca olunmaz. Bu da sizin düğününüz işte.
Şaka. Hadi gel. Korkma.
Gel otur orada.
Mutlu bir aile olmanızı umuyorum. Ve fazla uzatmadan sizi karı koca ilan ediyorum. Beğendiniz mi? Sizin için kendi ellerimle hazırladım.
Ha, ben aslında hala senden hoşlanmıyorum. Ama düşünceli davrandığın ve Felice'yi mutlu ettiğin için bugünlük yanımda konuşmandan rahatsız olmama kararı aldım.
Bunu sana her gün yaşatabilirim. Burayı senin gerçek yuvan haline dönüştürebilirim. Biliyorsun değil mi?
Bedeli ne? Ne vereceğim karşılığında?
Gel benimle.
Kutlu.
Hı.
Bir dakika. Gidiyorum, geleceğim yine, tamam mı?
Tamam.
One love, one life, one chance to get it right. So don't be on your own tonight, 'cause this is your one life. One love, one life, one chance to get it right. So don't be on your own tonight, 'cause this
Tek bir şartım var. Bu kadından uzak duracaksın. Kızları da uzaklaştıracaksın. Ölse de, erise de, bitse de dönüp bakmayacaksın.
Hayır. Hayır. Hayır ne olur. Yapma.
İstediğin her imkanı sağlarım sana. Ama bu kapıyı onun üzerine kapayacaksın.
Yapma Feli. Yapamaz. İnanma ona ne olur. Seni kandırıyor, görmüyor musun?
Yaparım.
Yapma Feli. Feli ne olur yardım et. Seni kullanıyor. Ne olur Feli. Garanti verebilir misin? Burada olduğum sürece kimsenin eli bana demeyecek.
Garantin benim.
Ne müşteriler, ne senin adamların.
Söz.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor, sen görmüyor musun? Feli sen ona nasıl inanırsın?
Ne olursa olsun beni koruyacaksın.
Bunca şeyden sonra ne olur yapma. Yalvarırım.
Ne olursa olsun.
Kimse yapamaz ki. Kimse yapamaz. Kimse seni burada mutlu tutamaz. Feli yapma. Feli yapma. Feli!